Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün İstanbul Tuzla sokaklarındayız. Şu şekilde bir tur atacağız. Kısa bir tur olacak. Ee, yol şekillerine, araba şekillerine ve bina şekillerine göz atacağız. Yani genel olarak ortama bir göz atacağız. Ee, burada bir hırdavat dükkanı görüyoruz. Büyük. Hırdavat değil, lastikçi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. İlerliyorum. Burada bir Anadolu Bank görüyorum ve küçük bir banka. Gerçekten küçük bir banka. Bu bina biraz sağlam değil gibi. Depreme dayanıklı olmayabilir. Burada okul var sanırım. Ya da mezarlık mı neyi bilmiyorum şu an. İlerliyorum. Trafik yoğunlaştı. İlerliyorum. Trafik bayağı bir yoğunlaştı şu anda. Aralardan makas atıyorum. E, burada kamera aracı durmamış. Evet, güzel. E, burada bir alışveriş merkezi görüyoruz. Asmar Market yazıyor. Biraz font kötü, bir de kontur atmışlar. Daha da kötü gibi duruyor. Daha okunaklı bir font seçilebilirdi. E, sokaklar biraz dar gibi gözüküyor ama park edil park sıkıntısı yok gibi. Yani otopark sıkıntısı yok. E, gördüğünüz gibi birçok otopark mevcut. Bunlar ücretsiz büyük ihtimal. Ya burada radar yazısı görüyorum. Büyük ihtimal radar da koymuş olabilirler. Yani temsili olarak da bir tabela olabilir. Ee, buralar Aydınlar Köfte Kebap. Numara da burada yazıyor. Yani çiçek falan da satıyorlar sanırım. İlginç. Ya da süs olarak da koymuş olabilirler. Ee, şöyle ilerleyemedik. Niye ilerleyemedik? Neyse, başka bir yere tıklayalım. Şöyle rastgele. Evet, şu anda kıraç bir arazideyiz ve kameramız yere yansımış gördüğünüz gibi. Şöyle gidiyorum. Şu anda ana yola benzer bir yola çıktım. Çevre yoluna da benziyor. Evet, gayet akıcı bir yol. Yani böyle yol tutuşu iyi arabalarla buradan yüzle bile dönebilirsiniz ama dönmeyin. Tepeören, Af, Akfırat yönüne doğru ilerliyoruz. İstanbul'da hiç bilmem bu arada. Evet, şu anda başka bir yere attı bizi. Yanlış yere tıkladık. Şu an burası ana yol sanırım. E, zaten burada da yazar sanırım. O dört yolu sanırım. O dört diye bir terimle karşılaştık. Buradan köprünün altından geçiyoruz. Tırı solluyoruz. Tırı sollayama iki tane tır var. Bak, Avek Avek. Bunlar aynı şirketin büyük ihtimal.
İlerliyoruz. Diğer tırı da solluyoruz. Burası hava açık bir günde çekilmiş. Nisan iki bin yirmi iki verileri. Kepçe burada ne yapıyor? Ee, park etmişler. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Havada Google yirmi iki bulutları uçuşuyor. Ee, çekmemi istediğiniz yerler varsa il, ilçe, mahalle olarak bu videonun altına yorum yaparsanız kesinlikle çekeceğim. Kendinize iyi bakın.